Evet, şu anda kumdan kalemizi, şehrimizi yaptık. Burası AVM mi burası?
AVM.
Başka neyimiz var?
Başka neyimiz var? Küle şeyimiz var.
Havuzumuz da mı var?
Ne?
Havuzumuz da mı var?
Havuzumuz burada değil, delik. Havuzumuz burada.
Burası ne?
Havuz.
Şurası alışveriş merkezi mi?
Burası mı?
Evet.
Yok, burası şey. Araba
Park yeri mi?
park yeri.
Kalemiz var. Şu büyük bina ne?
Ama ev şey.
Bunlar konaklama yerleri mi?
Konaklama mı? Konaklama bunlar bu.
Oo.
Evhamemiz de şu. Evhamemiz bu. Bu da bizim şeyimiz, iş yerimiz.
Başka ne var?
Başka da bunlar ne? Bunlar da şey. Bunları.